Çünkü bizim senin evde başka bir programımız var.
Carlos.
Ha?
Su var be.
O kadar kalamam.
Aşık.
Su var bana. Su var bana.
Dokuzuncu gündeyiz. Balık tutamadık. Mücadelemiz ciddileşmeye başladı. Bu noktada iyice hissediyorum. Balığı götürmeye çalışmak için balığa çıkıyoruz. İşleri çabucak tersine çevirmeliyiz.
Küçük tasla mı yersin?
Aynen ya, kase var ya. İşte başladık.
Çık Carlos Omi. Hadi bebeğim.
David konuşuyor.
Balıklarımız erkeklerin işi oldu.
Kıza neden bayıldıklarını anlayabiliyorum. Değil mi? Hem hoş hem terbiyesiz. İkisi bir arada gibi.
Hala geçmedi şu öksürüğüm olayı.
Kızlar kesinlikle biraz şanssız ama görünüşe göre sadece etin etrafında avlanıyorlar.
Carlos! Nerede o?
Şimdiye kadar sadece bir balık yakaladılar.
Oh no mami.
Geçen her gün bize
Carlos Omi.
Kızım benim.
Dur.
Kızım
kendinden
Hayır.
benim.
evet.
Biraz bunu videoya çekeyim ya.
Kadınları
Carlos Omi, Carlos.
o da nefesiyle suda daha çok mükemmel.
Carlos Omi. Carlos Omi. Carlos Omi. Öpücük ver babaya. Öpücük. Ha, ilk önce öpücük ver.
Outer Banks'te başarılı bir sezon İhtiyaç duyduğumuz kilit faktörü.
Aferin. Aferin. Aferin Carlos Omi. Aferin Carlos Omi. Aferin Carlos Omi. Benim buranda kalmış aynen.
He, yalayacağım mı ama?
Tamam çocuklar. Hazır mısınız?
<laughs> Bundan mı istiyor?
Planımız burada olta sürüp av aramak. Dün nihayet sezonun ilk balığını yakaladık.
Bundan mı?
Atış fırsatı.
İşte bundan bahsediyorum. İşte bu. İyi atış evlat.
Ne var bunun içinde?
Bir şey yok.
Bunu yapamazsın.
Ne oldu ya?
Ne var bunun içinde? Tad, tadı değişik bunun.
Yo, bozulmuştur belki. Ne oldu ya? Ha?
Çok iğrenç bunun tadı. Seni var ya gebertirim. Sana, sana bunu seni. Sana yedim. Yedim ben bunu Volkan ya. İnanmıyorum ya, yedim ben bunu ya. Özellikle
Atma Melis, atma ya. Onları nereye atıyorsun ya? Yesene. <laughs> Yazık günah ya.
Carlos ya.
Nasıl tadı? Merak ettim. Dur beklese öyle hayvan gibi bandırmana gerek yok.
Denemek ister misin lütfen? Al.
Kendim alırım.
Al.
Bakayım bunun tadına.
O, o, o değil tatlım. O değil tatlım.
Gayet güzel. Dur bakayım bunun tadına bakayım.
Bir de bunun tadına bak.
Az dur bakacağım. Az bir sakin ol, bakacağım.
Üf, çok kötüydü. Volkan.
Harbiden bok gibiymiş. Harbiden çok kötüymüş.
Senin ben var.
<laughs> Harbiden çok kötüymüş.
Senin ben var ya.
Tamam. Şaka bitti.
Volkan.
Ne oldu, atamıyor mu? Aradan atmaya mı çalışıyorsun? Sen nasıl bir dengesiz ruh hastasısın ya? Aradan şey mi atmaya çalışıyorsun?
Tükürürüm o zaman.
Ben bu tarafta duruyorum. Kamera buradan çekersin.
<laughs>
Çaresizliğini. Bak bakayım.
Carlos.
<laughs> Tamam yeter. Bitti. Bitti.
Of, yalnız ne yapıştırdım ha. Sana denk gelse fena olur.
Bana mı geldi?
Şuraya baksana.
Sen tam alnına bir bakar mısın? Silme lan. Silme be. Silme be. Alnının orta yerine yapışmış bir de gelmiş bana nasıl yapıştırdım diyor. Yapma Melis, evdeyiz, saçmalama, daha neler ya.
Sen bu evde neler yaptın?
Yapma, tamam tamam, daha yeter daha Melis. İçime kaçtı ya.
Kompleksimi de rezil ettin ya. Carlos.
Yalnız elimi hiç kolay alıştırmadım. Bolcana verdim ha. Kalsiyumdur tatlım, protein. İçinde ciğer var, tavuk bacağı var.
Ay Volkan ya.
İneğin sol ayağı var. <laughs> At toynağı var.
Volkan.
Güzel şakaydı. Gel bakayım Carlos, gel. Otur. Carlos. Gel. Aferin. Otur. Çak babaya güzel şakaydı. Aferin. Aferin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
It's my life. It's my life, my problems. It's my life, my burdens. It's my life, my troubles. It's my life, my problems. It's my life. It's my life.